Merhaba arkadaşlar, ben Yeni Sistem Matematik YouTube kanalından Zafer Hoca. Bugünkü videomuzda mutlak değerin özelliklerini anlatıp bunlarla ilgili kazanım testlerini çözeceğiz. Hemen konumuza geçelim. Mutlak değerde arkadaşlar x ve y reel sayı olmak üzere, a sayısı da pozitif bir reel sayı olmak üzere. Şimdi özellikleri teker teker inceleyelim. Bütün reel sayılar için mutlak değer içerisindeki bir ifade mutlaka sıfırdan büyük olmalı veya sıfıra eşit olabilir. Hiçbir zaman mutlak değerli bir ifade negatif olamaz. Öyleyse birinci özelliğimiz bu şekilde. Mutlak değerli bir ifade hiçbir zaman negatif olamaz. Ya sıfırdır ya da pozitif olur. Mutlak değerin içerisinde eksili bir sayıyla mutlak x aynı şeydir. Bu da bu özellik de çok işimize yazıyor, yarıyor. Mutlak değerli soruların içerisinde böyle eksi bir şey görürseniz bunun yerine mutlak x alarak yolunuza devam ediyorsunuz. Bu sizin kafanızı karıştırmasın. Bunun yerine bunu alabilirsiniz. Veya mutlak değerin içerisinde x eksi y görürseniz bu mutlak değerin içerisindeki y eksi x ile aynı şeydir. Çünkü normalde x eksi y ile y eksi x arasında bir işaret farkı vardır. Yani x eksi y eğer üçe eşitse y eksi x eksi üçe eşittir. Fakat ikisi de mutlak değerin içerisinde olunca aynı şey olmuş oluyor. Bu da artı üç olmuş oluyor. Bu da artı üç olmuş oluyor. Dolayısıyla mutlak değerin içerisinde a eksi b ile b eksi a aynı kabul ediliyor. Mutlak değerin içerisinde iki ifade çarpılıyorsa biz bunların ayrı ayrı mutlak değerlerini alabiliyoruz. Bu da en çok hangi tür sorularında işimize yarıyor? Mesela mutlak değerin içerisinde eksi üç x var diyelim. Biz bu ikisinin ayrı ayrı mutlak değerlerini alırsak eksi üç normal bir sayı olduğu için mutlak değerin dışına artı üç olarak çıkabiliyor. Ama x'in ne olduğunu bilmediğimiz için bu mutlak değerin içerisinde bu şekilde kalabiliyor. Sonuç olarak bunun yerine bunu yazabiliyoruz. Mutlak değerin içerisinde bir üslü ifade varsa önce mutlak değer alınıp sonra üs alınabilir. Yine bölme de ayrı ayrı, mutlak değerli ifadelerin bölmeleri de ayrı ayrı alınabilir. Yine altıncı özelliğimizde mutlak değerin içerisinde iki ifade toplanıyorsa biz bunların ayrı ayrı mutlak değerini alırsak eşit olmuyor bakın. Sadece sağ taraf daha büyük olabiliyor sol taraftan. Mutlak değerli bir ifade eğer bir sayıya eşitse, evet bu özelliğimizi çok kullanacağız. Mutlak değerli bir ifade bir sayıya eşitse ama bu sayının pozitif olması gerekiyor bu kuralın kullanılabilmesi için. Mutlak değerin içini bu sayının bir artılısına eşitliyoruz. Bir de eksilisine eşitleyerek sorumuzu çözeceğiz. Eğer iki tane mutlak değerli ifade birbirlerine eşitlerse bu durumda mutlak değerin içindeki ifadelerden birini sabit kabul edip mesela x'i sabit kabul etmişiz. Bir diğerinin artılısına bir de diğerinin eksilisine eşitlemişiz. Eğer mutlak değerli bir ifade dışarıya aynen çıkmışsa bakın o zaman mutlak değerin içerisindeki ifadenin pozitif olduğuna karar veriyoruz. Eğer mutlak değerli bir ifade dışarı çıkarken önüne eksi almışsa mutlak değerin içinin negatif olduğuna karar veriyoruz ama sıfır da olabilir. Eğer iki tane mutlak değerli ifade veya üç tane mutlak değerli ifade toplandığında sıfır oluyorsa e bu negatif olamayacağına göre e bu da negatif olamayacağına göre toplamları nasıl sıfır olabilir? İkisinin ayrı ayrı sıfır olmasıyla bu mümkün olabiliyor.
Geçelim hemen sorularımıza. Mutlak değerli bir ifade bakın bir pozitif reel sayı eşit olduğu için kuralımız neydi? Mutlak değerin içini bu sayının bir artılısına eşitle, bir de mutlak değerin içini bu sayının eksilisine eşitle. Buradan x'i birinci olarak yedi bulacağız. Buradan da x'i eksi üç bulacağız. Çözüm kümesi dolayısıyla eksi üç ve yedi yani E seçeneği olmalı. Geçelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda yine mutlak değerli bir ifade yine pozitif bir sayı eşit. Öyleyse mutlak değerin içerisindeki beş eksi iki x'e bu sayının bir artılısına yani bir artı yediye bir de eksi yediye eşitleyerek sorumuzu çözeceğiz. Buradaki eksi iki x bu tarafa geçerse yedi de karşıya geçerse beş eksi yediden iki kalacaktır. Ama eksi iki. Her iki tarafı da ikiye bölersek x eksi bir bulunur. Burada da iki x pozitif olsun diye bu tarafa geçirdim. Eksi yediyi karşıya geçirdim. Her iki tarafı ikiye böldüm. X'i altı buldum. Öyleyse çözüm kümesindeki değerlerimiz eksi bir ve altı olmalı. Geçelim üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuzda yine mutlak değerli bir ifade yine pozitif bir sayıya eşit. Yöntemimiz yine aynı. Mutlak değerin içerisindeki üç x eksi dördü bir artı üçe eşitleyeceğiz. Bir de mutlak değer içerisindeki üç x eksi x bölü dördü artı üçe eksi üçe eşitleyeceğiz. Kesirli denklemleri çözebilmek için içler dışlar çarpımı yapmak gerekiyordu. üç eksi x ile biri çarpıyorum. Yine üç eksi x oluyor. Eşittir'i koyup üç ile de dördü çarpıyorum. Eksi x'i karşıya geçirdim artı x olsun diye. on ikiyi de bu tarafa geçirirsem üç eksi on ikiden birinci kökümüz eksi dokuz çıktı. Burada da yine kesir olduğu için içler dışlar çarpımı yapacağım. üç eksi x ile biri çarparsam üç eksi x olur. Araya eşittir koyarım. dört ile de eksi üçü çarptığımda eksi on iki olur. X artı olsun diye bu tarafa geçirdim. Eksi on ikiyi de karşıya artı on iki olarak geçirirsem ikinci kökümüz de on beş çıktı. Öyleyse çözüm kümemiz eksi dokuz ve on beşten oluşmalı. Yani cevabımız C seçeneği olur. Geçelim dördüncü sorumuza. Mutlak değerli bir ifade bakın yine bir sayıya eşit ama bu defa eksi bir sayıya eşit. Ne demiştik özelliklerde? Mutlak değerli bir ifade mutlaka pozitif bir sayıya eşit olmalı veya sıfıra eşit olmalı. Hiçbir zaman negatif sayıya eşit olamaz. Öyleyse çözüm kümesine boş küme diyorsunuz. Bunu işte bir artılısına bir eksilisine eşitleyerek çözmüyorsunuz. Bu kural, o özellik ne zaman geçerliydi? Pozitif bir sayı eşitse geçerliydi. Geçelim beş numaralı kazanım testimizin ilk sorusuna. Burada arkadaşlar iki tane mutlak değer var ama yine aynı özelliği kullanacağız. Şimdi mutlak değerli bir ifade, şimdi en dıştaki mutlak değerden bahsediyorum. Mutlak değerli bir ifade pozitif bir sayıya eşitse mutlak değerin içini yani mutlak iki x artı bir eksi beşi bir artı üç eşitleyeceğiz.
Bir de mutlak değerin içini yani iki x artı bir eksi beşi eksi üçe eşitleyeceğiz. Yani aynı kuralımızı kullanıyoruz. Çünkü pozitif bir sayı eşit mutlak değerli bir ifade. Sonra eksi beş karşıya geçerse tekrar mutlak değerli bir ifade bakıyorsunuz sekize eşit. Ha, yine aynı kural. Mutlak değerli bir ifade pozitif bir sayıya eşitse mutlak değerin içini, artık mutlak değer yok bakın. iki x artı biri bir sekize, bir de mutlak değerin içini eksi sekize eşitliyorsunuz. Bu denklem çözüldüğünde yedi oldu, bir karşıya geçti. Her iki tarafı ikiye böldük. yedi bölü iki bulunur. Burada da bir karşıya geçti. Eksi dokuz. Her iki tarafı ikiye böldük. X eksi dokuz bölü iki bulunur. Ama bitmedi. Bir de şu taraf var. Yine eksi beşi karşıya geçirirsek mutlak değerli ifademiz eşittir beş eksi üçten iki yapar. Yine mutlak değerli bir ifade pozitif bir sayı eşit. Öyleyse mutlak değerin içini artı mutlak değeri kaldırıyoruz. Bir artı iki eşitliyoruz. Bir de mutlak değerin içini eksi iki eşitliyoruz. bir karşıya geçti, bir kaldı. Her iki tarafı ikiye böldük. bir bölü iki bulunur. bir karşıya geçti, eksi üç oldu. Her iki tarafı ikiye bölersek x eksi üç bölü iki bulunur. Öyleyse dört tane kök bulduk. Bu dört kökün olduğu çözüm kümemiz D seçeneğinde mevcut. Geçelim ikinci örneğimize. Yine mutlak değerli bir ifade, bakın büyük mutlak değerden bahsediyorum. Bir pozitif sayı eşit. Öyleyse mutlak değerin içini yani iki eksi x eksi dördü bir artı yedi eşitliyorum. Bir de mutlak değerin içini yani iki eksi x eksi dördü eksi yediye eşitliyorum. Artık mutlak değer kalktı. Şu birinci mutlak değer kalktı. Eksi dört karşıya geçerse iki eksi x eşittir on bir yapar. Burada ise eksi dört karşıya geçerse iki eksi x eşittir eksi üç yapar. Artı dört olarak karşıya geçti. Yine bakın mutlak değerli bir ifade pozitif bir sayı eşit. Mutlak değerin içini bir artı on bir eşitliyorum. Bir de mutlak değerin içini eksi on bir eşitliyorum. Buradan eksi x karşıya geçerse artı x olur. on bir de karşıya eksi on bir olarak geçerse iki eksi on birden eksi dokuz bulunur. Yine x artı olsun diye bu tarafa attım. Eksi on biri karşıya artı on bir olarak atarsam iki ile toplandığında on üç yapacaktır. iki tane kök bulduk. Şimdi diğerine geçip sakın mutlak değerin içini bir artı üçü bir eksi üçe eşitlemeyin. Çünkü buradaki ifadeden hiçbir kök gelmeyecek. Neden? Çünkü mutlak değer bir ifade hiçbir zaman negatif sayıya eşit olamaz. Bu kuralı ne zaman kullanıyoruz? Pozitif bir sayıya eşitse kullanıyoruz bu kuralı. Negatif bir sayıya eşitse boş küme diyoruz. Geçelim. Yine aynı türden bir soru. Mutlak değerin, büyük mutlak değerin eşit olduğu pozitif bir sayı var. Öyleyse bu mutlak değerin içindeki dört eksi x artı üç ya artı altıya eşit olacak ya da mutlak değerin içerisindeki dört eksi x artı üç eksi altıya eşit olacak. Mutlak değerli ifadeyi yalnız bırakmak için şu tarafa geçirdim. Artı oldu. altıyı da karşıya geçirirsem dört eksi altıdan eksi iki yapar. Yine mutlak değerli ifade pozitif olsun diye sağ tarafa gönderdim. Eksi altıyı karşıya artı altı olarak geçirirsem bir de burada dört var, on olur. Bakın yine mutlak değerli bir ifade negatif sayıya eşit. Buradan hiçbir şey gelmeyecek çözüm kümesinde, boş küme. Mutlak değerli bir ifade hiçbir zaman negatif çıkmaz. X yerine ne yazarsan yaz eksi iki çıkmayacaktır. Ama diğer tarafta mutlak değerli bir ifade pozitif sayı eşit olduğu için mutlak değerin içini bir artı on eşitliyorum. Bir de mutlak değerin içini eksi ona eşitliyorum. İki tane şöyle ok çekelim. Artı üç karşıya eksi üç olarak geçerse x yedi bulunur. Artı üç karşıya eksi üç olarak geçerse x eksi on üç bulunmuş olur. Öyleyse yediye eksi on üç olan çözüm kümesindeki şıkkımız B seçeneği olmalı. Geçelim dördüncü sorumuza. Arkadaşlar mutlak değerli bir ifade bakın negatif bir sayıya eşit verilmiş. Mutlak değerli bir ifade hiçbir zaman negatif çıkmaz. O yüzden çözüm kümemiz boş küme olacak. X yerine ne yazarsanız yazın eksi bir sayı çıkmayacaktır. Mutlak değerin sonucu. Geçelim altıncı kazanım testimizin ilk sorusuna. Şimdi demiştik ki özellikler kısmında mutlak değerin içerisindeki x eksi y ile mutlak değerin içerisindeki y eksi x aynı şey. Mutlak değerli sorularda bunun yerine bunu alabilirsiniz. Burada da işte onunla, bunu kullanacağımız bir soru. Mutlak değerin içerisinde üç eksi x var, x eksi üç var. İkisi birbirinin aynısı. Dolayısıyla mesela üç eksi x yerine x eksi üç alabilirsiniz. Diğerini de aynen yazıyorum. Şimdi ne yapılabilir peki? İkisi birbirinin aynısı olduğu için toplanabilir. Bir tane mutlak x eksi üç, bir tane daha mutlak x eksi üç. Toplandığında iki tane mutlak x eksi üç yapar. Her iki tarafı ikiye bölerseniz mutlak x eksi üçü dört bulmuş olursunuz. Veya şuradan da yapabilirsiniz onu. İki tane aynı ifadenin toplamı sekiz ise bu da dört olmalı, bu da dört olmalı ki toplamları sekiz olsun deyip de yapabilirsiniz. Bakın ne oldu? Mutlak değerli bir ifade pozitif sayı eşit oldu. Mutlak değerin içine bu sayının, pardon mutlak değerin içine artık mutlak değer yok. Mutlak değerin içindeki x eksi üçü bir artı dört eşitleyeceğiz. Birinci okumuz. Bir de mutlak değerin içerisindeki x eksi üçü eksi dört eşitleyeceğiz. Eksi üç karşıya geçerse x yedi bulunur. Eksi üç karşıya geçerse artı üç olarak x eksi bir bulunmuş olur. Öyleyse çözüm kümesinde eksi bir ve yedi bulunmalı. Cevabımız E seçeneği. Gelelim ikinci sorumuza. Yine bir önceki soruya benziyor aslında. Önce şurayı dört parantezine almanız gerekiyor. Şurada bakın dört ortak çarpan parantezine alırsak dört de pozitif bir sayı olduğu için mutlak değerin dışına çıkabilir. Öyleyse geriye mutlak değerin içerisinde x eksi iki kalır.
Sonra mutlak değerin içerisindeki x eksi iki ile iki eksi x'in aynı şey olduğunu biliyorduk bir önceki sorudan ve özelliklerimizden. Öyleyse bunun yerine de ben x eksi iki yazmak istiyorum. Aynı olsun ki bunları toplayıp çıkartabileyim. Bakıyorsunuz burada dört tane mutlak x eksi iki var. Burada yazılmadığı için bir tane mutlak x eksi iki var. dört taneden bir taneyi çıkartırsak üç tane mutlak x eksi iki kalır. Sonra mutlak ifadeyi yalnız bırakmak için her iki tarafı üçe bölüyorum. Hem burayı üçe böldüm hem burayı üçe böldüm. Dolayısıyla mutlak değerin içerisindeki x eksi iki eşittir üç çıktı. İşte yine kuralımız mutlak değerli bir ifade pozitif sayı eşitse mutlak değerin içini bir artı üçe eşitle, bir de mutlak değerin içini eksi üçe eşitle. Eksi iki karşıya geçerse x beş bulunur. Eksi iki karşıya geçerse artı iki olarak x eksi bir bulunur. Bu değerlerin toplamı bizden istenmiş. beş ile eksi biri toplarsak da cevabımız dört, yani C seçeneği olmalı. Geçelim üçüncü sorumuza. Denklemini sağlayan x değerlerinin çarpımı kaçtır diye sorulmuş. Öncelikle arkadaşlar şurayı iki parantezine alabilirsiniz bakın. Burayı da üç parantezine alabilirsiniz. Alalım iki parantezine. iki parantezine alırsak x eksi beş kalıyor. Güzel. Diğerini de üç parantezine alırsak orada da x eksi beş kalıyor. Şimdi biz ne demiştik mutlak değerin içerisindeki x eksi beş ile beş eksi x aynı şey değil miydi? Normalde aynı değil ama mutlak değerin içerisinde olunca aynı oluyor. Çünkü bunlardan biri diğerinin tam eksilisi. Yani biri yedi ise diğeri eksi yedi. Dolayısıyla bakın buradaki beş eksi x yerine de x eksi beş yazalım ki hepsi aynı olsun. Onu da yaptık. Sonra burada da eksi var. Şimdi bunun katsayısı bir. bir tane mutlak x eksi beş, eksi iki tane mutlak x eksi beş, artı üç tane mutlak x eksi beş hepsi olmuş. üç tane mutlak x eksi beş ile bir tanesini topluyorum, dört tane yapıyor. dört tanesinden de iki tanesini çıkartıyorum, geriye iki tane mutlak x eksi beş eşittir on kaldı. Her iki tarafı ikiye bölersem mutlak x eksi beş eşittir beş bulunur. Yine mutlak değerli bir ifade pozitif sayı eşit. Öyleyse mutlak değerin içini bu sayının bir artılısına eşitleriz. Bir de mutlak değerin içini bu sayının eksilisine eşitleriz. Eksi beş karşıya geçerse x on bulunur. Eksi beş karşıya geçerse x sıfır bulunur. Öyleyse x'in alabileceği birinci değer on, ikinci değer sıfır. Bu değerlerin çarpımını bizden istemiş. O yüzden cevabımız C seçeneği olmalı. Gelelim dördüncü sorumuza. Bu sorumuzda da yine buradaki mesela beş çarpı x'i ayrı ayrı mutlak değerleri alınabiliyordu. Ve bundan dolayı da beş pozitif bir sayı olduğu için dışarı yine pozitif olarak çıkabiliyordu. Öyleyse bunu uygulayacağız ve bir de mutlak değerin içerisinde eksi x görürsek bu mutlak artı x ile aynı şey olduğu için soruyu böyle düzenleyeceğiz. Yine şuradaki eksi üç x'i de eksi üç çarpı x diye ayırırsak eksi üç mutlak değerin dışına artı üç olarak çıkacak. X'i bilmediğimiz için mutlak değerin içinde kalacak. Öyleyse düzenleyelim. Birincisi beş tane mutlak x olur. Arada eksi var. Mutlak eksi x yerine mutlak artı x alırız. Sakın bu ikisini böyle artı yapmayın, iki tane eksi yan yana geldiği için.
Sonra aradaki eksi yine yazıyorum. Ee, sırada şuna geldi sıra. Bunu da ben üç tane mutlak x olarak dışarı çıkartabiliyordum. Tamam, diğerini de iki tane mutlak x olarak dışarıya çıkartabilirim. Şimdi bunlar toplanabilir. Bakın burada beş tane var. Burada da iki tane var. Toplarsam yedi tane yaptı. yedi tane mutlak x. Eksileri de kendi arasında toplarsam burada bir tane mutlak eksi x var. Burada da üç tane. Eksi dört tane mutlak x yapacak. yedi tane mutlak x'ten dört tane mutlak x çıkartılırsa üç tane mutlak x eşittir on iki. Her iki tarafı üçe böldük. Mutlak x eşittir dört çıktı. Mutlak değerli bir ifade pozitif sayı eşitse içini bir artı dörde bir de içini eksi dörde eşitliyoruz. X değerlerinin bu defa oranı sorulmuş. Bulduğumuz x değerlerini birbirine bölerek oranlıyoruz. Buradan da cevabımız eksi bir bulundu. Evet, bu videomuz bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olarak videolarımızı beğenerek destek olabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.